Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün Akrep Dolunay'ının burçlara etkilerini keşfedeceğiz. Bu güçlü dolunay bize içsel dönüşüm ve yenilik fırsatları sunarken her burç özelinde farklı etkiler yaratacak. Tarot kartlarıyla birlikte her bir burcu detaylıca ele alacağız. Hazırsanız enerjimizi yükseltelim ve her burç için hangi kartın ön plana çıkacağına birlikte bakalım. İlk olarak Koç burcuyla başlayalım. Bakalım Koç burcu senin için hangi kartın etkisi geliyor? Ay kartı. Duygusal olarak derinlere inmeye başlıyorsun. Bu dolunayda gizli kalmış duyguların yüzeye çıkabilir ve bunlarla yüzleşmek biraz zor olabilir. Ancak bu dönemde içsel farkındalığın artacak. Sezgilerini dinlemelisin. Çünkü dolunay sana içsel farkındalık ve bilinçaltı konularını da açacak olarak görünüyor. Bir sonraki burcumuz Boğa burcu. Bakalım etkileri ne olacak? Özellikle boğaların ikili ilişkilerde önemli bir dönüm noktası yaşayabileceğinden bahsediyor kart. Eski sorunlar tekrar gündeme gelebilir ama bu ilişkiyi dönüştürme fırsatıdır. Güvenli bağlar kurmaya odaklan diyor kartın enerjisi. Karar vermen gerekebilir. İlişkilerde dengeyi bulman gerekebilir. Sıradaki burcumuz İkizler ve hemen enerjisine bakalım. Güç kartıyla birlikte İkizler burcuna diyor ki kartım, sağlık ve iş hayatında güçlü bir dönüşüm olabilir. Fiziksel ya da zihinsel sağlığını gözden geçirebilirsin. İleriye dönük sağlam temeller atman için uygun bir zaman olacak sevgili ikizler. İçsel gücünü bulmalısın. Zorlukları aşman için cesaret ve sabır gerekiyor. Diğer burcumuz Yengeç. Yengeçlerin enerjisinde ise güneş enerjisi geliyor. Aşk hayatın ve yaratıcılığın Akrep dolunayı ile birlikte ön plana çıkıyor sevgili yengeç. Yeni bir aşka ya da hobine ya da tutkuyla bağlanabilirsin. Ya da bambaşka bir tutkuna da bağlılık gösterebilirsin. Eğlenceli ve yaratıcı enerjiler seni özellikle bu dolunayda ve sonrasında saracak. Aşk hayatında mutluluk ve başarı seni bekliyor. Hayata neşen ve pozitifliğin özellikle artacak olarak görünüyor.
Sıradaki burcumuz Aslan ve kartının etkisi diyor ki: aile ve ev hayatındaki değişimler seni derinden etkileyebilir sevgili Aslan. Eski yapıları yıkıp yeni bir temel oluşturma zamanı. Bu süreç uzun vadede sana daha güçlü bir temel sunacak. Eski yapıları yıkman ve yeni temeller kurman gerekebilir. Bu süreç başlangıçta zor olsa da seni daha güçlü kılacak. Unutma ki yıkım olmadan yenilik hiçbir zaman gelmeyecektir ve her yıkımın ardında mutlaka daha sağlam temelli bir yapı inşa edilir. Bir diğer burcumuz Başak Burcu. Başaklar için gelen kart bir hareket enerjisiyle geliyor ve sevgili Başak, Akrep Dolunayı sana iletişim ve sosyal çevrende büyük değişiklikler getiriyor. Yeni insanlarla tanışabilirsin, fikirlerini daha açıkça ifade edebilirsin. Kendini daha fazla duyuracağın bir dönemin içerisindesin. Bunu iyi değerlendir. Hedeflerine doğru kararlılıkla ilerlemen gerekiyor. İletişimle güçlü bir etki bırakabileceğin bir dönemin içerisinde olacaksın. Ve sıradaki burcumuz sevgili Terazi burçları. Kartın enerjisi İmparator kartı, maddi güvenliğin ve değer anlayışının ön planda olacağından bahsediyor. Finansal kararlar alırken dikkatli olman gerekebilir. Kendini değerli hissetmen gereken bir dönemdesin. Bu dönemde disiplinli ve güçlü olman maddi konularda istikrar sağlayacaktır. Sağlam temeller atma zamanı sevgili Terazi burcu. Ve diğer burcumuz Akrep. Akrebin hemen tarot enerjisine bakıyoruz. Ölüm kartı, ama bu kartın yazıları seni korkutmasın. Çünkü her son bir başlangıçtır sevgili Akrep. Kendi burcunda gerçekleşiyor bu dolunay. Seni derinden etkileyecek, kişisel dönüşüm sürecine sokacak, eski alışkanlıkları bırakıp yeni bir kimlik kazanma fırsatı sunacak sana bu dolunay. Bu kart bir dönemin sonlanmasını ve yenisinin başlamasını simgeliyor. Yeniden doğuş için cesaretli adımlar atmalısın. Cesaretini asla ertelememelisin sevgili Akrep. Sıradaki burcumuz Yay ve yayların hemen Akrep dolunayındaki tarot enerjisine bakalım.
Sevgili Yay, geçmişle hesaplaşma ve ruhsal bir temizlik zamanı. Geçmişin yüklerinden kurtulup yeni başlangıçlar yapmak isteyebilirsin. Bu içsel yenilenme dönemi olacak. Bu dönemde kendine dönme ve yalnız kalma zamanı. İçsel rehberliğe güvenerek doğru yolu bulabilirsin. Sıradaki burcumuz Oğlak burçları. Ve sevgili Oğlak, sosyal çevrende önemli değişiklikler olabilir. Yeni insanlarla tanışarak sosyal ağını genişletebilirsin. Eski arkadaşlarını gözden geçirmek de bu dönemde bence faydalı olacak. Yeni başlangıçlar, yeni fırsatlar, yeni dönemler zamanı başlıyor senin için. Cesur adımlar atman gerekiyor. Korkuyu geride bırak, yeni yollara çık. Ve kova burçları. Kartının enerjisi yıldızla geliyor. Kariyer, iş hayatındaki değişimler seni doğrudan etkileyecek. İşle ilgili yeni fırsatlar çıkabilir ya da mevcut pozisyonda köklü değişiklikler yaşanabilir. Hayallerine yaklaşma ve yenilenme zamanı diyor kartın. Bu dönemde umutlarını kaybetme, geleceğe dair yeni bir ışık belirecek. Ve sevgili balıklar, sizin için gelen kart Azize kartı oluyor. Ve balık burcu dostlarıma diyor ki, inançlar, yabancı kültürler ve eğitimle ilgili değişim rüzgarları esiyor. Yurt dışı bağlantıları ya da ruhsal derinleşme anlamında yeni bir yönelime girebilirsin. İçsel sezgilerine ve bilgeliğine güven. Bu dönem balıklara ruhsal farkındalıklar kazandıracak. Akrep dolunayının burçlar üzerindeki etkileri bu şekilde olacak. Her burç bu dönemde içsel dönüşüm ve yenilik fırsatıyla karşı karşıya. Tarot kartları bu süreçte bize rehberlik etti. Unutmayın, her dolunay bir bitiş ve başlangıç zamanıdır. Bu dönemi içsel gücünüzü keşfederek en iyi şekilde değerlendirebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi ve bizi takip etmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sevgiyle kalın.